Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zombotron'un 3. bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 6. levelden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Basalım ve oynayalım. Umarım güzel bir video olur. Arkadaşlar bu arada Minecraft videosu da attım bugün. Mafya'nın 4. bölümünü de attım. İzlerseniz sevinirim. Lütfen de izleyin ya. Vallahi bir sürü emek harcadım. Özellikle Mafya'yı 3 kez denedim arkadaşlar. Üçünde de olmadı. Üçünü de iptal ettim. Videoların hepsini iptal ettim. Birini de kayda başlatmayı unutmuşum. Yeniden başlattım. Çok uğraştım arkadaşlar. Özellikle Mafya'ya çok uğraştım. Lütfen arkadaşlar ya, izleyin. Çok uğraştım ben mafya için. Hayatımın yarısı boşa gitti. Allah bilir saat kaçta başladım. Saat kaçta bitirdim. Bilmiyorum vallahi billahi bayağı bir. Saat kaçta bitirdiğimi bile hatırlamıyorum arkadaşlar. Bayağı bir zorladı beni. Onu yapmak için ben bittim yani. Özellikle Mafya'yı izleyin arkadaşlar. Minecraft hadi her neyse, Minecraft'ta pek uğraşmadık da. Yaklaşma lan. Pompalı tüfek yok mu? Hay haksız ben. Cidden arkadaşlar Mafya'ya bayağı bir ben emek harcadım ya. Üçünde de olmadı. Üçünde de arda arda olmadı ya. Üç kez denedim, dördüncüsünde oldu ya. Ne oldu lan? Özellikle Mafya'yı izleyin arkadaşlar. Onunla bayağı bir emek harcadım. Ciddiyim diyorum ki emek harcadım ya. Dördüncü bölümde hayvan kadar emek harcadım. Anlatamam. Ya ne kadar emek harcayayım arkadaşlar. Böyle kır zaten ha, bomba da kafasına geldi. O kırılmazsa adam değilim abi. Oh, böyle alalım. Eyvallah. Hadi lan. O oyundaki bug'ı gördünüz mü? Ben o üste çıkarım. Yaklaşmayın lan. Ha, mükemmel bir baktı bu arada. Dur lan, ben o üste nasıl çıkacağım şaka maka? Oo hemşerim.
Hadi lan. Arkadaşlar işte bakın, işte böyle oldu tam. Öldü. Peki ya paralar? Gitti mi? Paralar gitti. Lan. <laughs> Ya, hepsi öldü ya. Çok hoşuma gitti. Dedim mi arkadaşlar, ben sözümü geri alıyorum ya. Keşke pompalıyı alaydık. Pompalı tek sıkardı şu an bunlara var ya, amele sümüğü gibi. Robotik. Gelsene abi. Arkadaşlar lütfen bakın, mafyayı izlemenizi çok istiyorum arkadaşlar. Ben ona cidden çok uğraşıyorum. 8 görüntüleme nedir be? Arkadaşlar cidden 8 görüntüleme de bayağı az. Doğru. Abi oğlum hiç planladığım gibi gitmiyor lan. Eskiden ben bu oyunu oynarken arkadaşlar. Bu arada bayağı bir bütün keyfim kaçtı biliyor musun? Öf ya, bütün keyfim kaçtı. Yemin ederim ki bütün keyfim kaçtı abi ya. Gelsene oğlum. V'ye bastım, E'ye bastım, Allah Allah. V, V. Ya oyunun var ya ben. Bombayı çıkart. Bombalarım. Geber. Para, para, para. Hop. O ne lan? <laughs> Öldü lan. Patla. 1, 2, 3. Hadi. Şuradan da şöyle gideceğiz galiba. Aynen, mükemmel. Koş koş koş. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Lan Allahu Ekber. Lan. Kalabalıklık alanına böyle şeyler çok iyi gider.
Patla lan. Parasını alacağız. 2 TL, 3 lira, 3 liradır. Kim vurdu lan öyle? Bir vurdu. Aha uçtu. Anlamadım ha, herkes kendi kendine mi öldü? Abi bu nasıl bir oyun lan? Ha. Ne oluyor lan? Abi bir şey diyeyim mi? Bayağı bir kötü video oldu ha. Kötü bir video oldu. Arkadaşlar pompalı tüfeği yeniden almamız yok mu? Bu silah bayağı bir kötüymüş ya. İğrenç. Ya pompalı tüfek yok musun? Ya pompalı tüfek abi gel ya. Ya bu yok mu kanka bizde? Dur ya. Bu yok mu bizde? Çık. Dur bir dakika, bu bizde var abi. Niye bu çıkıp çıkıp duruyor? Öyle mi? Normalde pompalıyı alacaktık. Kafa yok ki. Bayağı keyfim kaçtı abi. Ben ne bileyim ki bunun böyle bir... Öldü. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Önüme gelene vururum. Evet arkadaşlar. Level 7'ye geldik. Level 8'e kadar oynayacağım. Yani level 8'e de geçeceğim. Level 9'da bırakacağım. Şöyle alalım. Emanet çekelim. Şöyle bir bakalım. Hala aynı şeyler değil mi? Hay hay aksi benim. Rahmet eylesin Allah'a.
Kardeşim ya. Alayım arkadaşlar beleş. Zırh, beleş zırh abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir yere koydum. Adamı bayılttım ya. Merminin kralını verdi. Hadi. Haha. Bunu kırmazsam adam değilim dedim. Zarar vermedim lan eşyama. Buna zarar verenim var ya, aklını alırım, aklını, hayırdır. Abi arkadaşlar ama ben en arkadan geleceğim herhalde. Kendimi neden vermek istiyorum? Havada patlasın. Ya abi. Değil mi? Oyunda böyle bir şey yok. Onu söyleyeyim yani. Oyunda böyle bir şey yok abi. Bu arabanın sizi beklemesi lazım. Oyunda öyle bir şey yok ama ya. Geldi onun içindeydi. Ne oluyor abi? Ne oluyor ben? Eyvallah abi. Abi bir şey diyeyim mi? Oyun böyle değil. Cidden böyle değil ama abi ben bu oyunu 1000 kez oynadım. 1000 kez de bitirdim ya. Beyinsiz. Lootlayayım bari. Haram olsun ya. O kadar geldik bir altta çıkmadı. Oha. Hep Allah aşkına orada nasıl öldüğümü ben bile anlamıyorum ha. Bu araba patlasın ya. Patla araba. Böyle oyun mu olur ya?
Ne olduğu bile belli değil. Çağır lan asansörü. Selamünaleyküm. Geliyorum ha. Böhteye çıkmayın. Evet arkadaşlar, patlattık. İlerlemeye devam edelim. Arkadaşlar video güzel gidiyor mu? Ama arkadaşlar cidden mafyayı izleyin ha. Ya, arkadaşlar bakın cidden, dur bir dakika. Arkadaşlar bakın cidden mafyayı izleyin ya. Çünkü daha 8 görüntüleme almış. Minecraft'ı da izleyin arkadaşlar. Arkadaşlar ne olursunuz Minecraft'ı da izleyin. Çok güzel videolar ya. Allah'ını seviyorsanız izleyin ya. İzlersiniz arkadaşlar, ben onu da sabahtan attığım için o yüzden diyorum. Yoksa benim videolar hemen izlenirdi. Mafya'nın mesela 3. bölümü tek izlendi, maşallah nazarlardan korusun. Aa, minigun'umuz var yani. Oha lan, minigun'umuz mu var şu an? Arkadaşlar şimdi kusura bakmayın. Minigun'umuz var artık, herkese benden isyan. Herkesi mahkemeye vereceğim artık. Yesene baba. Niye? Kır. Kır. <laughs> Patladı ya lan. Pusu. <laughs> Ne oluyor lan? Bu arada arkadaş cidden ne oldu? Araba bayağı bir bak oldu ha. Bam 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 bara bam bam bara bam bam bara bam. Double aldım lan. Double aldım aga. Hiç kusura bakmasın.
Böyle tararlar aga. Lan sandığı bile uçurmuşum. Sandık bile Ronaldo çektirmişik aga. Ve arkadaşlar 8. bölümde geçelim. Artık bir bölüm sonu be. Değil mi? Bu kadar bence güzel bir bölüm sonu olur. Hadi abi BS'ye gel ya. İskelet abilerim açılın. Mermi lazım oğlum. Şöyle geçecek. Allahu Ekber. Bugün yine iyi başladık. Abi mükemmel, her şeye param tutuyor ya, bir de onluk ya. Para. 2 kuruş olsa da seviyorum arkadaşlar. Yanlışlıkla girdim olabilir. Ve arkadaşlar gidelim. Hadi kardeş. Gidelim. Gelin lan buraya, alem çıkartacağım arkadaşlar, alem. Öyle. Şşt. Ben kafayı vurayım da. Hadi. Dur lan, hatta yardımcı ola. Aferin. Aferin. Sen büyüdüğünde bomba patlatmayı mı öğreniyorsun? Ha var ya, bu çok hoşuma gidiyor ya patlamaları. Paraları almak için arkadaşlar, paralar önemli. Para olmazsa şu an biz de yoktuk. Şu an parasız biz öldüydük bile arkadaşlar. Biz burada yaşayamazdık. Hadi o orada bir hıyar gördüm sanki. Pekmezini akıtırım senin lan. Arkadaşlar adamı dedim ki pekmezini akıtırım dedim. Tam tersi o benim pekmezimi akıttı. Lan dur lan. Dur dur bir dakika. Adam dur bir dakika. Senin ben ah. Gelin lan. Gelin oğlum. Vallahi hiç kimseye kusura Bakmasın. Gel kanka gel. Allah rahmet eylesin Allah. Gel bil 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 bil. Gel bil bil bil. Bacım bak orada ne var? Doberman. Gel bil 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 bil. Ha bu mu? Bir alta da yaramıyormuş ya. Ne için koydularsa. Sanki geri aşağı ineceğiz. Hiç ineler. Oha. Bir de git lan. Var ya biliyor musun? Ben hiç mermi harcamam böyle şeylere. Tamam biliyor musun? Aslında harcarım. Gelmeyin dedim abi. Var ya fena yandılar var ya. Bosslarını keser miyiz? Her türlü. Sanki bugünlük boss'u oynamayacağım ha arkadaşlar. 10. levelde boss'u geliyor. Gel lan buraya. Biraz çaktırmayın ha. 5 defa sıktım ölmedi adam. 6'ydı. Türküden harekat geliyor. Adam nereye gitti? Artık nerede savaş varsa benim canı görmeniz lazım arkadaşlar. Oha lan. Ne? Öyle bir... Lan dur. Gel. Belki kaçarız. Oha lan. Arkadaşlar kehanet yapıyorum. Ya bir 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 ya. Gel lan gel lan gel lan. Şimdi kim gelsin tuttu eşek. Anne keriz adam ya. Cidden kerizler ha. Ay canımı görürsün. Canım bir an mal olur benim. Lan tekte bir daha. Ne oldu lan? Eşhedü en la ilahe illallah. Hangi patlamaydı kanka o? Ben bilmiyorum öyle bir patlama da. Hadi lan. Ama boş ver arkadaşlar, çok da önemli bir şey yoktu. Belki vardır. Hadi lan oradan. Çekil gözümün önünden. Terbiyesiz. Yoktu arkadaşlar önemli bir şey. Ama mermi. Mermi yavrum. Mermi evet. Mermi. Geliyorum dostum.
Gel gel. Kafana. Hadi la. Ha, sizin ben kafanızı seveyim. Var ya dolananlar hepsi. Beyler sağ. Hadi selamünaleyküm. Yerler kırılıyor mu diye baktım da. Of, para para para. Öf. Koş. Bak bacım orada ne var? Doberman. Sen ne ona vuruyorsun? Beyinsiz hemen de gördü ya. Ya sen de beyin var desem sende de beyin yok. Allah'ım ya Rabbim. Lan tuş bozuldu arkadaşlar, çaktırmayın. Ne kırıyorsun lan? He, babanın malı mı oğlum? Paralar çok yine. Of arkadaşlar cidden güzel videolar. Babam be. Şunu da kırayım. Durun lan, dur bir dakika, ben loot'umu almadan gider miyim? Doberman bebeğim. Hadi be. İleri arada 450 tane mermimiz var. Oranın altını çizelim. Lan tuş mu bozuldu? Ne oldu lan? Ve arkadaşlar burada bir bölüm sonu olur mu? Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalımı seviyorsanız abone olmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Minecraft ve Mafya videosu attım arkadaşlar. Onlar izlemeyi kesinlikle unutmayın. Çok güzel bir video. Görüşürüz. Bay bay.